Ya bacanak, sabahın köründe sen niye bizi ayağa diktin? Daha kahvaltı bile etmedim ben.
Ya arkadaş ben ne kahvaltı etmedim? Ben ettim mi bacanak? Ben de kahvaltı etmedim.
E ne gezik o zaman?
Çevreyi kontrol etmeye çıktım bacanak. Şimdi bu CINCIK gibi Antep projesi başladı ya bacanak. Temiz Antep projesi başladı. CINCIK gibi Antep valilik başlattı ya.
O ne?
Temiz Antep'i temiz tutmak için bir kampanya başlattılar.
Ha.
Ben de o kampanyada çevre gönüllüsü oldum. Kim sağ solu kirletiyor, kim kurallara uymuyor falan. Onları tespit edeyim, uyarayım onları bacanak. Bu memleket hepimizin değil mi bacanak? El birliğiyle biz bu memleketi cincik kırığı gibi etmemiz lazım. Ben bir haftadan beri gezeyim böyle sağ solu kirletenlere uyarayım ben onları. Acı beyle yapmayın, tam tatlı dilden uyarayım yani. Ya bize yakışmaz diyeyim, acı yapmayın diyeyim. Bak burayı kirletmiş, daha şurayı temizleyin diyeyim falan. Herkes kapısının önünü temizlerse değil mi bacanak? Memleketimiz cincik kırığı kim olur? Sen benden gel hele. Ne diyorsun misin sen? Hı?
Çöpe atayım abi.
Çöpü oraya mı atayım? Oraya çöp atılır mı? Çöp oraya atılmaz. Çöp buraya atılır. Bunu buraya koyan niye koymuş? Değil mi? Çöpü içine atın niye koymuş? Siz oraya atıyorsunuz. Sinek oluyor, koku oluyor, pis pis kokuyor oraya. Sivrisinek oluyor. Bunun içine atacağım.
Kusura bakma abi. Vallahi bir daha ben buraya atarım hep.
Tamam emmisi.
Tamam.
Tamam emmisi.
Aa dur bir dakika, geri içine atayım.
Olmaz değil mi? Olmaz.
Aha dur içine atayım.
Çöp abi sen son bak. Tövbe ya Rabbi ya Resulallah. Buraya atılmaz bu.
Tamam.
Ya ben içindeyken mi atayım? Ben çıkayım değil at. Tövbe ya Rabbi ya Rabbi. Kokuyor pis pis kokuyor. Tövbe ya Rabbi. Ben içindeyken atayım ya.
Beyefendi ne yapıyorsunuz? Çöpleri yere atıyorsunuz.
Ha o demiş ki oğlan attı da ben onu yardım yani. Atma bu emmisi dedim. Buralar dedim batı dedim. Buraya atma dedim. Ben çevre gönüllüsüyüm ya ben.
Vallahi çevreye zarar veriyorsunuz gönüllüden çok. Size bir ceza yazmamız gerekiyor.
Ceza mı yazacaksın?
Tabii ceza yazacağız.
Ya ben niye yazayım ceza? O kirlentiyi sen sonra o kirlentiyi ben niye ceza yazayım sen? <laughs> Allah Allah.
Bunu ödemeniz gerekiyor. 15 gün içinde öderseniz erken indirimden yararlanırsınız.
Ve ben mi ödeyeceğim bunu?
Tabii siz ödeyeceksiniz. Çöpü siz atıyorsunuz.
Allah Allah ya. Sen sonra gelenler kirlenti ben ceza kesiyorlar ya.
Bak, bak bacanak. Bak görün değil mi? Bak. Bu ne? Niye böyle sağa solu batırıyorsunuz siz hemmisi?
Nerede yiyelim?
Evinizde yiyin.
Evimiz kirlenir.
Eviniz mi kirlenir? Park nere? Park da bizim evimiz. Burada benim evim. Kendi evini kirletmeyin, benim evimi niye kirletiyorsun o zaman? Ayıp ben mi ayıp? Şuna şöyle bir gazete kendi açarsınız. Üstünden koyursunuz, kakikanda çöpünüzü alır atar gidersiniz. Bu böyle olmaz yani. Ayıp yani. Böyle olur. Ben sağa sola batırayım. Gelin evden şey alın yani. Saksı getirin. Şu sağa sola bir temizleyin. Tamam, tamam ben misin? Aferin. Peh, peh benim yeğenlerime. Aferin. Peh benim yeğenlerime. Görünüyor hocam. Böyle böyle. Böyle böyle çekirdek gider mi? Hı?
Her yeri kirlettiler vallahi ya.
Bak. Böyle değil. Bak, böyle değil. Yani koysa kendi hoş değil mi?
Ha?
Beyefendi afiyet olsun. Beyefendi gene mi siz?
Hoş geldin dayı. Çekirdek mi?
Yemem. Ben size bir ceza daha yazayım da aklınız başınıza gelsin sizin.
Cezam.
Çevreye sürekli zarar veriyorsunuz.
Uşaklardan mı burada çekirdek yedi? Onlara ben dedim ki gidin dedim evden dedim şey şurada temizlen dedim.
Ama ben sana dedim bacanak, yeme dedim, atma dedim bura. Ay kirlettim buraları. Yersin cezayı tabi.
Ya ben mi yiyeyim? Ben mi yiyeyim? Uşaklar yemeyeyim. Ben mi yiyeyim?
Yaz memur bey, yaz, yaz.
Dayı bak bir yanlışlık var yanlışlık. Ben yemeyeyim. Vallahi ben yemeyeyim ya. Uşaklar yedi.
Geçmiş olsun.
Bu belete de alıştan ki bırakamıyorum ya. Ali abi.
Hayri.
Ne diyorsun?
Valla avradı bekleyeyim hayri.
Öyle mi?
He.
Ha, nereye gideceğiz? Hey inşallah.
Valla bugün pazar ya hayri.
Ha.
Şehriye gidecek.
Ha. Ben mi gideyim?
Ya bağa gidecek, dağa gidecek işte.
Ha, iyi, iyi. İyi, Allah rast gelsin. Ali abi, düdüğe basma.
Bunlar da gelmedi ya.
Düdüğe basma, ayıp.
Gelmiyorlar hayri.
Gelirler şimdi ama şimdi bak Ali abi, şimdi bugün pazar herkes yatıyor. Hastası olan var, çoluğu çocuğu olan var.
Doğru.
Değil mi? Yani konuya basma yani.
Yani.
Bir de bak sen bak bu pislikleri hep yere atmışsın.
Doğru.
Hep yere atmışsın bu pislikleri, ayıp Ali abi.
Ha.
Ha, bu mahalle bizim evimiz. Değil mi? Sen evine pislik attın mı? Atma.
Doğru hayri.
Ama sokağa da atmamak lazım.
Yani.
Cincik kırığı kim etmemiz lazım bizim memleketi.
Doğru hayri.
Değil mi? Abi ben bekleyeyim, sen yeri yeni geçir gel.
Ha, iyi tamam hayri.
Ben beklerim ha.
Aysen de sil var ufak tefek.
Sileyim Ali abi. Sen yer hemen şey, konuya falan basma yani. Düt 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 konuya bas ya. Ya havle billah ya Rabbi. Yarım saat oldu daha gelmedi ya. Ali abi. Ali abi. İşim var benim ama.
Selamun aleyküm.
Aleykümselam.
Sayın Valim sen neydin burada ya?
Hayri günaydın. Biliyorsun Gaziantep Valiliğimizin CINCIK gibi Gaziantep diye bir projesi var.
He.
Projemiz devam ediyor. Devam da edecek. Biz de o proje kapsamında bugün arkadaşlarla buradayız, bu parktayız. Bu güzel parka hem bir bakalım dedik, hem de gelmişken biraz çöp toplayalım dedik.
Elinize kolunuza sağlık. Bak ben 2 günden beri Antep'i gezeyim Sayın Valim cincik kırığı kim olmuş hakikaten Antep'in her yeri. Allah sizden razı olsun. Ben de toplayayım.
Allah razı olsun.
Herkese de söyleyeyim Sayın Valim. Ben de toplayayım, elinize kolunuza sağlık.
Sağ olasın Hayrım, bize de senin gibi çevre gönüllüleri lazım. Çok teşekkür ediyorum sana da.
Allah. Ne demek Sayın Valim, ne demek?
Sevgili hemşehrilerim, parklar, bahçeler, sokaklar bizim. Gazi şehrimize çöpler ve korna sesleri hiç yakışmıyor. Biz kirliliğiyle, çöpleriyle, korna sesleriyle değil, temizliğiyle anılan bir kent olmak durumundayız. Sevgili hemşehrilerim, gelin hepiniz çevre gönüllüsü olun. Çevreyi kirletmek bize yakışmaz yavrum. Hayri sen de şu çöpü sana zahmet benim adıma atabilir misin?
Tamam hemen atayım Sayın Valim. Hemen atayım.
Sağ olasın.